Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni gelen süper buz golemi mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Ee, kendi e, bu sefer buz golemi olacağı için iki nokta altı kurdum arkadaşlar. Böyle bir deste yaptım. İlk mücadelemizi geçelim, oynayabilecek miyim bakalım. Biraz sesini açalım oyunun. Bu arada kendimi biraz toparlayabildim. Biraz daha iyiyim yani. Şu bir haftadır falan kötüydüm bayağı. Moral olarak, motivasyon olarak biraz toparlayabildim hiç olmazsa. Şöyle silahşörümüzü koyalım. Ben de ilk defa oynuyorum daha bu etkinliği. Bakalım nasıl etkileneceğiz. Şöyle bir tekrar buz ruhu koyayım. Şöyle bir şey yapacağım. Sağlı sollu gidelim. Rakip mücadeleyi bıraktı galiba ama. Allah Allah. Nasıl bir güce sahip acaba süper buz golemi? İkiye mi bölünüyor? Ne oluyor bu? Patlıyor en son galiba. Daha yeni oynuyor. Patlıyor, bayağı bir can götürüyor. Oo. Bunu kuleye getirtmeyeceksin abi. O zaman kuleye getirtmeyeceğiz. Çok fena bir şey olmuş ya bu. <laughs> Patlarsa sıkıntı. Evet, kolay bir mücadeleydi. Adamlar, rakip de çıktı zaten. O yüzden ilk mücadeleyi rahat bir şekilde yendik. Hemen diğer mücadelemize geçelim. Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz desteler vesaire varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. İnsan, insane. Çok güçlü rakip geldi yani. İnsanı demek güçlü anlamında. Zorlu anlamında yani. Şöyle topumuzu koyalım. İnşallah koyacak topu internet yüzünden. Başımız belaya giriyordu az kalsın.
Güzel, kulemizi açtık. Şöyle alev topumuzu atalım. Şanlı alev topumuzu atalım. Şanlı alev topumuzu atalım. Raray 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 raray. Bakalım rakip nereden atağa çıkacak? Şöyle gel bebeğim. Nasılsın? Çok geriden attık. Nasılsın? Ölmüyor. E şöyle eşek ölmüyor. Şöyle buz golemini koyalım. Sıra bizde yani. Atağa çıkma sırası bizde yani aslan. Bu ne biçim kart ya. Roket var abi adamda. Sıkıntı ya. Hemen koyalım. Biz de buz ruhunu koyalım. Şöyle bir alev topu. Mükemmel bir alev topu. Şöyle bir tomruk atacağım. Şöyle top ve iskeletler. Şöyle silahşörü koyalım. Şöyle buz golemini bilerek önden koydum. Onu oraya bilerek yaklaştırmamaya çalışacağım. Şöyle alev topunu da atalım hemen arkasından. Şöyle koyalım hemen alev topunu. Çok rahat bir şekilde alev topunu koyduk. Süper. Süper. Şimdi tam basma zamanı. Şöyle topu buraya çekeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Çok güzel. Hemen buz golemini koyalım önüne. Mükemmel. Bu arada mükemmel oynuyorum. Yani güzel oynadığım doğrudur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mükemmel oynuyorum bu arada. Mükemmel. Şu an boş rakip. Şu an çok boşuna e, şey oldu. Hemen şöyle iksir golemi. Orada silahşör ne güzel çalışıyor be. Hemen ruhu koyduk. Şöyle topu koyacağım şuradan. Hemen şimdi sıra alev topunda. Hadi alev topu, göster gücünü evladım. İşte bu alev topu, adamsın. Şimdi sakin. Şöyle gel. Şimdi silahşörü sana çok büyük bir iş düşüyor orada.
Rakip şu an roket döndürerek yenmeye çalışacak bizi. Ama tabii ki de Emoritos buna izin vermeyecek. Hemen alev topunu attım. Oraya bir silahşör. Gelmedi o silahşör. Şöyle bir topa atalım. O patladığı an bitti. Evet. Çok güzel bitirdik mücadeleyi. Çok rahat bir şekilde bitirdik. Patla artık. Abi bitiremedik. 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 Maalesef bitiremedik. Alev topu tomruk döndüreceğim. Alev topu dom- tomruk. Alev topu tomruk. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Emoritos yazıyor. Tarih yazıyor. Of, zorlandım lan. Roket döndürerek mücadele kazanılmaz abi. Ben sevmiyorum öyle roket döndürüyorlar bilmem ne. Hiç sevmediğim şeylerden biri ya. Vallahi. Hemen diğer mücadeleye geçelim. Baron. Baron diye rakip geldi. Bakalım. Şöyle topumuzu koyalım. Babacığım sen iksir golemini koydun ha. Şöyle silahşörümüzü alalım hemen şöyle. Bir de şöyle buz golemini koyalım. Sana geçiş yok bu arada kardeş. Onu da söyleyeyim yani. Yani sen buranın çocuğusun diye geçiş yok yani, anlatabiliyor muyum dostum? Hop şöyle. Ya. Oh yeah. Yeah bebeğim. Şöyle silahşörü koyalım. Çalış bakalım silahşör. Bakalım bu mücadeleyi yenebilecek miyiz? Evet. Şöyle topumuzu atacağım da atamadım. Şöyle. Şöyle iksirlikleri koyacağım ve binici artık ata çıksın be. Değil mi ya? Binici bir hata çıkabilir yani, değil mi? Aslan parçası binici. Binici. Geliyorlar binici. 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 O da bayağı vurdu ya. Bu, bu rakip biraz zorlayabilir bizi. Bunun için tedbirli olmam lazım. Rakip zorluyor abi. Şöyle silahşörümüzü koyalım. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Tomruk vurma. Tomruk. Tomruk engelleyici. Vurma vurma ya. Vurma ya. At binici at binici diyeceğim. Biz niye golem oynamıyoruz ya? Biz de golem oynayasak ya.
Çok kötü oldu. Şöyle silahşörü koyacağım. Tomruk. Tomruk diyorum ya. Şöyle atalım. Silahşör. İki tane silahşörüm oldu lan. Çok güzel. En önemli iksir golemi. Topla çekeceğim şöyle. Hemen şöyle attım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle top koyalım. Abi rakip çok zorluyor ya. Uf, çok zor. Vallahi zorlanıyorum abi ya. Allah yardımcımız olsun ya. Bu saatlerde, akşam saatlerinde video çekersen böyle olur Emoritos ya. Of ne güzel attım onu ya. Akşam saatlerinde video çekersen böyle olur abi. Adamlar tam donanımlı geliyorlar anasını satayım. Ananı avradı. Ah. Geldiler abi, babacım abi, babacım abi. Geldiler bize. Neyse iyi oyun diyelim. Evet, bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Biraz zorlayıcı rakipler geldi. Yapacak bir şey yoktu buna. Yenilmesini de biliyoruz, yenmesini de biliyoruz. Bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol bol like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay.